Çok saygıdeğer Muğla Ticaret Odası Başkanım, Meclis Başkanım, Yönetim Kurulu üyeleri ve meclisteki arkadaşlarım ve komite üyesi arkadaşlarım bugün Muğla ilinden kalkıp ORTACA ilçemizdeki Acarlar A.Ş şirketinin yerinde ziyaret ederek ziyaret amaçlarının da Türkiye'de ilk 500'de 215'e giren şirketimizin Muğla'nın onuru gururu olduğu düşüncesiyle bizleri yerinde gelerek ziyaret ettiler ve bizi onurlandırdılar. Onun için tüm Muğla Ticaret Odası ve başkanıma, meclis başkanına ve yönetimdeki arkadaşlarıma, meclisteki arkadaşlarımın her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün bizleri onurlandırdıkları için. Bu onuru sadece şahsım olarak algılamıyorum. Muğla ilinde yaşayan şirketimize temsil ettiğimiz markaların verdikleri desteklerden dolayı öncelikle çalışanlarıma, şirket yetkililerime, üretici firmalarımızın patronlarına ve Muğla halkında, Muğla ilinde yaşayan tüm halkıma sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Biz 5 yıldır Acarlar A.Ş ailesi olarak Muğla ilinde 600 adam çalıştıran kişiyle yola çıktığımız 600 kişiyle birlikte bu hizmeti sunan ve bu ödüllere layık olan bir firma olarak adlandırılıyoruz. Bu başarıyı 6 tane şubeyle Bodrum, Muğla, Marmaris, Datça, Fethiye, ana merkezimiz ORTACA ilçesinde bulunan şubelerimizle hizmet etmeye devam ediyoruz. Allah ömür verirse, Cenab-ı Allah müsaade ederse, değerli dostlarımızın katkılarıyla ilimizin içerisinde 600 çalışanımızı her geçen gün 700'lere, 800'lere, 1000'lere çıkartmak için kendimizi addetmiş bir insan olarak hizmet etmeye devam ediyoruz. Allah ülkemize, milletimize zaval vermesin. Allah, Cenab-ı Allah bu amansız hastalıklardan, virüslerden uzak tutsun. Ülkemizin içinde yaşadığımız ve dünyada yaşadığımız virüs bölgemizi turizm bölgesi olarak çok ciddi etkilemiştir. Ama son 2 aydır birazcık rahatlatarak turizmin etkisiyle yerli halkımızın katkılarıyla bir hareketlilik sağlanmıştır. İnşallah önümüzdeki günlerde de bu süreçler sağlıklı bir şekilde devam eder. Ülkemize ve milletimize ekonomik anlamda ve istihdam anlamında ciddi katkı sağlamaya devam ederiz. Allah hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Allah ülkemize, milletimize tekrar zaval vermesin. Hepinizi canı gönülden kutluyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Başkanlarıma ve yönetimdeki arkadaşlarıma, meclis üyelerime, arkadaşlarıma, ben de içinde bulunduğum odamın, anadımın onurunu, gururunu yaşattıkları için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi daha güzel günlerde buluşmak adına hepinize teşekkür ediyorum. Muğla Ticaret Odası kalbimizde, gönlümüzde yeri olan çok değerli başkanlarımız aracılığıyla tüm esnaflarımızın sorunlarına ve sıkıntılarına çözüm üreten ve çözüm üretmek için gece gündüz çaba sarf eden Sayın Mustafa Ercan Başkanımı Kutluyorum canı gönülden ekibiyle birlikte meclis başkanımı da kutluyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Ne yaptıysak birlikte yaptık. Ne yaptıysak ilimiz için yaptık, odamız için yaptık, ülkemiz için yaptık. Türkiye'den başka Türkiye yok. Muğla'dan başka güzel ülke yok, il yok. Bunun için hepimiz, birimiz, birimiz, hepimiz için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum hepinize.
Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mevlüt Acar'ı ziyaret ediyoruz oda olarak. Yönetim Kurulumuz, meclis üyelerimiz ve komite başkanlarımızla buradayız. Dalaman'da bulunmaktan çok mutluyuz. Birazdan ORTACA ilçemize geçip yönetim kurulu toplantısını yapacağız inşallah. Tabii bu ziyaret hepimiz için çok gurur verici anlamlar taşıyor. Çünkü ACARLAR A.Ş, Fortuna Dergisi'nin Türkiye'de ilk 500 başarılı şirket arasında 215. sıraya giren Acarlar'ın haklı gururunu ve bir ödüllendirmesini yapmak için arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Ödüller neyi ifade ediyor? Aslında istihdamı ifade ediyor. Ülkeye yarattığı katma değeri ifade ediyor.
215.
Ülkenin ekonomisine kattığı değeri ve büyüklüğü ifade ediyor.
Pardon 265, 265, 215, 265, 50 basamağı bitiyordu.
Bu sadece Sayın Mevlüt Acar'ın şahsı da değil, bütün bu camianın, Acarlar AŞ'nin çalışanlarının, ailesinin ve istihdam sağladığı bütün Muğla ekonomisine bir katkı ve bir başarı aynı zamanda. Düşünün ki Muğla'nın çok uzak bir ilçesinde bu ticaretin bir ucunda bulunup buradan kazanç sağlayan esnafların da bu bütünün bir parçası olduğunu düşünüyoruz. Bunun yanında sevgili Mevlüt Acar'la birlikte yönetimlerde çalışmış olmaktan da son derece mutluyuz. Çünkü bu başarılı iş adamı aynı zamanda bizim ekibimizin çok önemli bir parçası. Ben bütün meclisim adına, odamız adına kendisini bir kez daha kutluyorum. Bütün Acarlar AŞ'yi tekrar tebrik ediyorum. Her zaman ilimizin ve ülkemizin gururu olmaya devam edeceğine de inanıyorum. Ve başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Bugün Muğla Ticaret ve Sanayi Odamız ve Acarlar A.Ş olarak çok önemli bir gün yaşamaktayız. Muğla'dan, ilçelerimizden, Yatağan'dan, Datça'dan ve ORTACA Dalaman Köyceğiz bölgesinden yönetici arkadaşlarımızla birlikte bugün Acarlar AŞ'yi Fortune 500'de ilk 265. firma olmasının onurunu odamıza ve yöneticilere yaşattıkları için kendilerini kutlamak amacıyla ziyaret halindeyiz. Tabii ki kendi sektöründe ilde birinci olması, Türkiye'mizde aynı sektörde 12. olması, tüm sektörler her türlü sektör arasında da 265. olması Odamıza çok büyük onur ve gurur yaşatmıştır. Kendileri mütevazilik yapıp bizim ziyaretimizi bir onur gurur olarak ifade ettilerse de asıl gurur, onur odamızdaki yöneticilerin ve Muğla Ticaret ve Sanayi Odası'nındır. Tabii ki önümüzdeki yıllarda daha başarılı olacağını da öngörmek istiyoruz. Tabii ki bu içinde bulunduğumuz salgın pandemi döneminde maalesef tüm sektörlerin etkilendiği gibi gıda sektörünün de etkilendiğini bilmekteyiz. Yine de her şeye rağmen çok daha iyi derecelere gelebileceğini ben Mevlüt Acar büyüğümüzün, abimizin ve ekibinin biraz önce çalışmakta olan gördüğüm ofislerdeki ekiplerini ziyaret ettim ve tebriklerimi ilettim kendilerine. Hakikaten bu 600 çalışan bir zincir. Zincirin en alttaki halkası bile çaycı olarak çalışanlar bile bu başarıya ortak olmuşlardır. Hep beraber ortak bir çalışmayla bu başarı gelmiştir. Tabii ki bu işin mimarı Mevlüt Acar büyüğümüzün de CEO'luğu, bu işi buraya getirmesindeki başarısını hiç göz ardı edemeyeceğiz. Onun için hep beraber kendisini bir kez daha alkışlayalım istiyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.